Herkese selam arkadaşlar. Bugün o çok beklediğiniz yaprak sarması videosunu çekiyorum. Ee, bu tarifi çok bekliyordunuz. Bayram öncesi dedim kırmayayım sizleri. İşlerimin arasında biliyorsunuz siparişlerim çok. Ee, o araya sıkıştırıyorum. Hemen başlıyoruz soğanları doğramayla. Şimdi arkadaşlar bütün detaylarıyla anlatacağım bugün size. Elimde doğrayacağım için beş adet soğan hazırladım. Eğer robotta çekecekseniz yedi adet soğan. Bunu bir kilo pirinç üzerinden hesaplıyoruz. O şekilde tarif veriyorum size, tamam mı? bir kilo pirinç üzerinden beş adet soğanı aldım. Onları doğruyorum. Ama robotta çekmek isterseniz, uğraşamam derseniz yedi adet soğan hazırlayacaksınız. Robotta çekin ve suyunu mutlaka sıkın arkadaşlar. Çünkü niye? Eskisi gibi değil. Artık soğanlar Soğanlar bozuldu. Suyu bile kötü. Yani yılların tecrübesi var burada. Öyle söyleyeyim size. Çünkü ben biz çok denedim yani. O suyunu bir çorbaya falan kullanmaya çalıştım. Çok kötü bir tadı oldu. Şimdi biliyorsunuz dediğim gibi patates, soğanlar bozulduğu için onun suyu acı bir tat verir. Sakın öyle bir şey yapmayın. Suyunu mutlaka sıkın. Ya da büyük şey yaparsanız, büyük çekerseniz rondodan o zaman zaten gerek yok. O detayları unutmayın. Şimdi dediğim gibi bütün detaylarıyla bugün size anlatacağım. Şimdi ben soğanı doğrayayım. Geliyorum. Şimdi arkadaşlar beni biliyorsunuz, ben çok yaptığım için yağ ölçümde yok. Ben bayağı bir koyuyorum içine yağı. Böyle göz kararı oluyor. Ama bugün sizler için ölçü vereceğim. Tabii ki onu videonun sonunda altına yazacağım ne kadar koyduğumu. Tamam mı? Önemli olan yani benim yaprak sarmalarımda ben on yıldır satış yapıyorum ve çok beğeniliyor. Ee, bol yağ, bol soğan, bol salça, bunları ekliyorum. Şimdi dediğim gibi tarif verirken o yağı söyleyeceğim size. Şimdilik ben buraya iki buçuk üç su bardağına yakın yağ koydum ama belki eklemem de gerekebilir. Onu videonun sonunda görüşürüz. Şimdilik e, bu kavrulmaya devam etsin, iyice kavrulsun. Maydanozumu e, ayıklayayım. O, o sırada da bütün sorularınıza cevap vereyim arkadaşlar. Şimdi şöyle, taze yapraklar çıkıyor, tamam mı? Onun kurusundan bir kilo aldığınız zaman üç kiloya yakın yaprak sarması çıkar, tamam mı? Salamuralarda da bir kiloyu tarttığınızda iki kilo çıkar. Şimdi anlaşıldı mı? Tekrar ediyorum. Çünkü niye böyle e, anlatıyorsunuz diyeceksiniz. Aşırı bu şekilde sorular geliyor. O yüzden detaylı. Taze aldığınızda yani kurusunda bir kilodan üç kiloya yakın çıkar. Salamurayı aldınız, tarttınız bir kilo, ondan da iki kilo yaprak sarması çıkar. bir kilo pirinçten de üç kilo yaprak sarması çıkar. Şimdi şöyle, pirinçte ben baldo pirinç kullanıyorum. Ama osmancık pirinç de kullanabilirsiniz. O size kalmış. Ee, ben genelde eskiden e, yapıp buzluğa atıyordum. O yüzden e, baldo kullanıyordum. Ama alışkanlık yaptı. Şu an buzluğa atmasam da baldo pirinç kullanıyorum. E, çok fark etmez. E, şimdi şöyle bir şey de var. Şöyle bir da, detay daha var. Diyorlar ki buzluğa girdiğinde yapraklar içi kırılıyor. Evet arkadaşlar, bu bir gerçektir. Ama şimdi onun detayını da anlatacağım size. Geliyorum. Şimdi kaldığımız yeri hatırlıyorum. Ben bugün dediğim gibi size bütün detayları anlatacağım. Yani gerek e, satış yapı yapmak isteyen, bana bu tarz çok soru soran arkadaşlar için ya da evde kendi işte sipariş veremiyor, kendi yapmak isteyen herkes için bütün detaylarını anlatacağım size. Şimdi soğanım kavruldu, salçalarını falan ekleyeceğim. Sararken dediğim gibi hepsine devam edeceğim arkadaşlar. Salçasını koyalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bol yağda soğanım kavruluyor. Salçalarını ekliyorum. Yine dediğim gibi benim ölçüm olmadığı için şu an koyarken size arkadaşlar en sonunda ölçülerini söyleyeceğim. Hem biber salçası ekliyorum, hem domates salçası ekliyorum. Ee, alıştım ben, pek hazır alamıyorum. O yüzden böyle ev yapımı aldığım bir yer var. Oradan kullanıyorum. Şu an koyduğumun dediğim gibi şey vermiyorum. Ee, en sonunda yazacağım kaç kaşık koyduğuma dair. Hem domates salçası hem biber salçası bol şekilde olacak. bir kilo dediğim gibi pirinç yıkadım. Suda falan bekletmedim arkadaşlar. O detayı da söylemiş olayım. Güzelce yıkadım sadece. Şimdi şöyle birazcık su ekliyorum. Baharatlarını koyacağım şimdi. Tuzunu, pul biberini ve bol miktarda nane ekliyorum. Şimdi karıştırayım bakalım. Yeterli olmuş mu? Karıştırınca anlayacağız onu. Ben yaptığım zaman arkadaşlar iki buçuk üç kilo pirinçten yapıyorum. Bir oturmaya sekiz on kilo falan sarıyorum yani. Şimdi dilerseniz çok az bir miktar kimyon atabilirsiniz. Ben karabiber atmıyorum. Arkadaşlar benim tarifimi sorduğunuz için şu anda ben bu şekilde söylüyorum size. Karabiber kesinlikle kullanmıyorum. Çok az bir miktar kimyon atarsınız atmazsınız. O benim alışkanlığım olmamış. Bazen atıyorum, bazen atmıyorum. Ama mesela buna bana göre nane az geldi. Biraz daha ekliyorum. Ve şimdi bir detay daha arkadaşlar. Onu da söylüyorum hemen size. Ee, ben bir tane biraz limon sıkıyorum bunun içine. Tabii ki buna bir tane değil de. Ve çok az bir miktarda nar ekşisi de ekliyorum. Ama şunu söyleyeyim. Eğer taze yaprağı kullanacaksanız limon hiç içine sıkmayın. Şimdi biraz limonumuzu sıkalım.
Ekşilik istiyorsanız dediğim gibi limon ve nar ekşisi mutlaka ekleyin. Nar ekşisi de biraz koyalım. Bunları sonunda da koyabilirsiniz yani, e, kaynarken olmasına gerek yok. Son, en son kapattıktan sonra da ekleyebilirsiniz. Şimdi maydanozunu ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi böyle bayağı yağ oluyor benimkinde. Şu an istediğim kıvam oldu. Evet. Bir tane de maydanoz ekledim. Yeşillik ne kadar çok olursa güzel olur. O çok fark etmez. Size kalmış yani. Evde biraz varsa o kadar da ekleyebilirsiniz. Buzluğunuzda hazır varsa onu eklersiniz. Şu an altı en kısıkta kavuruyorum birazcık. Alt, ı, kapatacağım ağzını. Biraz dinlendireceğim. Şişecek çünkü baldo pirinç olduğu için. Ondan sonra sarmaya başlayacağız. Şimdi ağzını kapatalım. Birazcık o dinlensin. Bir on dakika falan sonra başlayacağım sarmaya. Evet arkadaşlar, şimdi yaprak sarmasını sarmaya başlıyorum. O sırada anlatıyorum. Bir, öncelikle bana çok sorulan sorulardan bir tanesi yapraklarınız nereden? Benim yapraklarım Ordu'dan, annemin bahçesinden arkadaşlar. Ben oradan alıyorum. Hatta bu da son. Ee, sizlere video çekmek için biraz ayırdım. Ben de şimdi hazır alacağım. Şimdi buzlukta çıkanı, bunu e, soruluyordu en çok. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Buzluktan çıkan yaprak sarması evet mutlaka ilk andaki gibi olmaz. Mesela şimdi ben bunu ilk anda yapıyorum, pişiriyorum. Pirinçler daha diri diri kalıyor tabii ki. Ama buzluktan çıktığı zaman onun da bir püf noktası var. Onu da söyleyeceğim hemen. Şimdi mesela yaprak e, bu buzluktan çıktı. Benim mesela işte misafirim gelecek oluyor. Sürekli buzluğumda her şekilde kenarda bir iki kilo mutlaka sarmam olur. Şimdi misal akşam pişireceksiniz değil mi? Sabahtan yaprak sarmasını çıkaracaksınız. Veya sabah pişireceksiniz, akşamdan çıkardınız onu. Buzu mutlaka çözülmeli arkadaşlar. Buzu çözülmediği zaman siz onu koyduğunuz zaman bu sefer ne olur? Şişer, e, yumuşar e, yapraklarınız. Şimdi tamamen buzu çözüldü değil mi? Ben e, yapraklarımı dik şekilde diziyorum. Yani e, siz tabii ki yatay şekilde de pişirebiliyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Benim alışkanlık olmuş. Ben dik şekilde diziyorum arkadaşlar. Dik şekilde tamamen dizdim. Ondan sonra buzu da çözüldü. Bu buzluktan çıkan için söylüyorum. Ondan sonra e, su hizasını tam yaprağın şöyle bir tık altında bırakıyorum, tamam mı? Bir, biraz böyle bir tatlı kaşığın ucuyla salçalı su hazırlıyorum. E, o size kalmış, salçalı su da hazırlamayabilirsiniz yani. Üzerine limonun kabuklarını soyuyorum, koyuyorum. Onu birazdan da göstereceğim zaten.
Salçalı suyumu hazırlıyorum. Dediğim gibi yaprağın şu hizasında duracak. Ondan sonra e, tuzunu da ekliyorum. Pişirme kısmını da göstereceğim zaten. Yağını da ekliyorum. E, kaynadığı gibi de altını kısıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Diyelim ki şimdi onu da söyleyeceğim. Aceleniz var. Buzluktan çıktı, hemen pişirmeniz gerekiyor. O zaman da yani bunu çok tavsiye etmem ama oldu ki öyle bir şey yapmak zorunda kaldınız. Buzu çözülmedi, koydunuz, dizdiniz tencereye. Bu sefer su hizası buradaysa yarısını da koymak zorundasınız. Çünkü zaten o buzu çözüldüğü için suyu da gelecek. Ee, ve piştiği, kaynadığı anda altını kısın. Kısık ayarda olduğu için yavaş yavaş pişeceği için o yapraklar şişmez, e, yani dağılmaz. Böyle şey kalır, içi de kırılmaz. Mesela pişmişi de tavsiye etmem size buzluğa koymayı. Çünkü o zaman kırık kırık oluyor. Ben şimdi eskiden çok e, yapıp buzluğa attığım için şu an artık yetiştiremiyorum. E, o yüzden hep baldo pirinç sürekli kullanıyordum. Çünkü dediğim gibi bir tık kırılıyor ya. Ama şimdi alışkanlık oldu. Her şekilde zaten baldo pirinç kullanıyorum. Diri diri tane tane oluyor. Dediğim gibi bu pişirme tekniğini bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sardık. Bu şekilde dizdim. Suyu bir tık altında bıraktım. Limonunu koydum. Salçalı suyunu hazırladım. Ondan sonra pişirmeye veriyorum. Bu şekilde. Şimdi ben devam. Şimdi sararken aklıma geldi. O soruları da hemen yanıtlayayım arkadaşlar. Bunu satış yapmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Çünkü o tarz çok soru geliyor. Ee, Instagram'da e, tabii ki herkese D M'den tek tek cevap veremiyorum. Ya da buradaki yorumlarınıza tek tek cevap veremiyorum. Arkadaşlar ben e, satış yapıyorum ve anca yetişebiliyorum işime. O yüzden hem video çekimleri hem satış işte telefonları, e, onun hazırlıkları derken her şeye yetişemiyorum. O yüzden ben bu videolarla sizlere, hepinize toplu cevap vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi benim bu tencerem normalde bir kilodan fazla alıyor. Yani bir kilo iki yüz gram falan alıyor, tamam mı? Şimdi bir kilo dizdiniz buna. Müşterinize bir kilo vermek istiyorsunuz. Arkadaşlar yanında boşluk kaldı diyelim ki, inanın böyle bir soru bile geldi yani bana. Arkadaşlar boşluk kalan kısmına şöyle soğanınızı koyuyorsunuz. Patates koymayın. Patates tuzunu alır. Limon da koymayın diye size tavsiye ederim. Limon üstünde kalsın. Böyle limon iyice ekşiliğini versin. O kenar kısmına şöyle soğanını ekleyin. Sonra mesela bir kilo e, müşterinize satacaksınız. Şimdi bunu çiğden istedi ya müşteri. Ben zaten çiğden bir kilo olarak veriyorum.
Pişmiş de fiyat fark ediyor mu diyor. Fark etmiyor. Niye? Çünkü ben pişirme ücreti almıyorum da zaten piştikten sonra bu bir kilo iki yüz gram, bir kilo iki yüz elli gram civarı falan geliyor. Piştikten sonra ağırlaşıyor ya. O kalan kısmını ben evime alıyorum. Yine müşteriye bir kilo olarak veriyorum. Çünkü o zaman olmaz. Onu sağlamanız lazım. Ya da diyeceksiniz ki pişmiş halini de ben vereceğim size ne kadar çıkıyorsa, o zaman da pişirme ücreti almanız gerekiyor. Çünkü ocak çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ben dediğim gibi çiğ isterseniz bir kilo veriyorum ama bu çiğ bir kiloyu pişirdiğinizde bir kilodan fazla geliyor. Bu detayları da söylemiş olayım. Ha, kişi derse ki Şule'cim ben hepsini istiyorum, o zaman pişirme ücreti alınır. Ee, bu zamana kadar hep o şekilde yaptım. Ben e, pişmiş haliyle bir kilo olarak tarttım. Onu da söylemiş olayım. Şimdi aklıma geldikçe size hepsini tek tek söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, yaprak sarmalarımı sardım. Tencereme dik şekilde dizdim. Limonun kabuklarını soydum. Üzerine ekledim. Şimdi salçalı su hazırlıyorum. Çok az bir salça koyuyorum. Yani şöyle bir tatlı kaşığı dolusu bile değil. Dediğim gibi şimdi içi bol salçalı olduğu için zaten e, şey yapabilirsiniz. Salçalı su da ayarlamayabilirsiniz. O size kalmış, salça kısmı size kalmış ama bol soğan, bol yağ. Hatta benim e, yine o da çok sorulardan bir tanesi. Bu e, ordunun yaprağı, yani bazı yapraklar böyle hafif tüylü gibi oluyor. Hafif tüylü gibi olan yapraklar daha bol yağ ister arkadaşlar. Yoksa onu böyle bol kalın sardığınızda, bol yağlı yapmadığınızda sakız gibi ağzınıza gelir. Her bir kere mutlaka her yaprak bol yağ ister. Yani daha lezzetli olur. Ama o hafif tüylü gibi olanların özelliği bol yağlı pişirmenizdir. Ben üzerine de şimdi biraz tuz ekleyeceğim. Şöyle göz kararı biraz tuzunu ekliyorum. Salçalı suyunu da ekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yaprakların bir tık altında kalacak su. Bakıyorum hemen. Yani yaprakların üstüne çıkmasın arkadaşlar. Evet. Şimdi o hizada kaldı. Ocağa koyuyoruz. Şimdi ocağımı açtım. Şu şekilde arkadaşlar. Bu kaynadıktan sonra altını kısacağım ya. Şimdi tam gözüküyor mu ona bakayım. Tam gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Bütün detaylarıyla göstermek istiyorum çünkü. Şimdi bu şekilde bile kısmayın. Tamam mı? Şu açma kısmına doğru kısın. Altı bayağı kısık olsun. Şimdi önce açtınız. Bu şekilde. Bir de bir nokta daha var. Orayı da söylüyorum size şimdi. Yapraklarınızın sarı kalmasını istiyorsanız arkadaşlar, üzerine yaprak koyabilirsiniz. Ama bazılarında zaten kara üzüm yaprağı olur. Her şekilde sarı sarı çıkmaz. Şimdi ben bunun üzerine yaprak koyacağım. O sırada da anlatacağım. Şimdi şöyle yapraklarla Üstünü örtelim. Sarı kalır ama dediğim gibi bazı yapraklardan kaynaklı sarı kalmayabilir ki bence önemli olan tadıdır. Bu yapraklar da böyle sapsarı tabii. O değişiyor. Hiç ellemezsiniz bunu. Bu şekilde üstünü kapatın. Şimdi kaynadığı zaman da kısıyoruz. Yanınıza da şöyle bir bardak yağı hazırlayın. Onu da dökeceğiz üzerine. Şimdi o bir püf noktası daha var. Bunu da ben e, yanlışlıkla yaptım. Kötü oldu yani. Tam kaynadığı kısımda döktüm, böyle orta kısmında. O zaman da böyle yapraklar karardı. E, yanık yanık gibi oldu. O yüzden sonunda mesela kapatacaksınız artık, tamam mı? Dökersiniz yağını, kapatırsınız, dinlenir. O şekilde yağ içine geçmiş olur. Evet arkadaşlar, şimdi kaynadı. Hemen altını kısıyorum. Gösterdiğim şekilde başa doğru kıstım ve o pişecek şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi yağını döküyorum. Şöyle bir bardak kadar. Altını kapatıyorum. O biraz dinlensin. Şimdi yaprak sarmamız pişti ve onu ters çeviriyorum. Şimdi arkadaşlar böyle yaptığınız zaman misafir ağırlamanızda işte direkt borcama çevirdiğiniz zaman ya da iki kiloluk tencerede yaptığınızda büyük borcama çevirirsiniz. Hem daha şık bir görüntü olur hem de işte kutulamak istediğinizde daha rahat alırsınız. Evet, şimdi Bismillah deyip çeviriyoruz. Bu şekilde yapraklarımız sapsarı mis gibi çıktı gördüğünüz gibi. Yakından alalım. Evet arkadaşlar, böyle yakından gösteriyorum size. Şimdi çekeceğim. Bütün detaylarıyla tarif ettim. Ee, inşallah daha anlatacağım bir şey kalmamıştır diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.